Hepinize merhaba çocuklar. Bugün Gediz merhaba de. Gediz merhaba de. Gediz alışık değil video çekmeye.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün evet, ablalarımız yanımızda. Bir tanesi de bu tarafta kameranın arkasında benimle birlikte. Ve Rüzgar'la Gediz boyama yapacak.
Evet.
Rüzgar ne yapıyorsun?
Ben de boyandım.
Bir şey olmaz.
Masayı tamam, bir şey olmaz, sonra temizleriz, tamam mı? Sen kağıdını boya şimdi.
Bilmiyordu.
Kağıdı boya, biz sileriz sonra.
Tamam, kağıdını boya. Gediz burada böyle resim çiziyor. Gediz ne çizdiğini söyler misin bize?
Bak şiştim.
Ne çizdin?
Boyama çizdim. Ay.
Boyama çizdi Gediz. Çok güzel.
Rüzgar
Farklı renk de al eline. Rüzgar sen ne çizdin bize söyler misin?
Yol.
Yol. Oo, çok güzel olmuş yolun.
Bak yer bir yol.
İkisi de yalnız kırmızı kalem kullanıyor. Herhalde kırmızı rengi çok seviyorsunuz.
Bak çok güzel yaptım.
Evet, çok güzel olmuş.
Yedim. Yedim.
Rüzgarımız da yeşil.
Rüzgar sana
Ne çizeceksin yeşille?
Adım yok yedim.
Ablası ona yardım etsin.
ver. Çok aç.
Tam aç ama kırılır ki o.
Bak çok güzel.
Ne çizdin?
Sana şekiller çizeyim mi Rüzgar sana?
Ne çizdin buraya?
Boyama.
Boyama.
Sana şekiller çizeyim, sen boya.
Evet. Nil ablamız da Gediz'e çizsin. O boyasın sonra. Siyah burada al.
İmaç.
Efendim.
Hayır bir dakika Gediz.
Normalde burada benim boyayı ben daha doyayım.
Bu Tamam.
Evet.
Gülen surat çizelim. Rüzgar, Asil Rüzgar boyasın.
Gediz sen ne çiziyorsun? Gediz ne çizdin şimdi? Boyama mı yaptın? Bize anlatmak ister misin?
Ay.
Ay. Kağıdını tut ama. Ama sen şu an sol elini kullanıyorsun. Sağ elinle yapman lazım.
Ay bunu.
Ay mı? Yap bakalım. Rüzgar sen ne çiziyorsun? O ablamız bize şekiller çizdi. Çok güzel oldu şekillerimiz. Yalnız bir şey diyeceğim Gediz. Şimdi Rüzgar renkleri saymayı biliyor ama sen bize hiç renkleri saymadın. Bize renkleri sayar mısın? Gediz.
Dimizim.
Bu renkleri bize sayar mısın?
Dimizim.
Renkleri söyle bakalım.
Yedim.
Hadi. Bu ne renk?
Daha beğendim.
Ne renk bu?
Bu mavi.
Hayır, bu mavi değil. Bu ne renk?
Yeşil. Bu yeşil.
Evet. Bu ne renk?
Ne?
Kahverengi.
Kahverengi.
Bu
Ne?
açık yeşil.
Açık yeşil.
Bu
Bu da pembe.
mor, mor.
Mor.
Bu
Mor pembedim.
açık kahverengi.
Kahverengi.
Bu
Yardımcı olayım mı Rüzgar? Bir çık camları boyayayım.
lacivert.
Camlar maviyle
Lazım.
Bu
boyanır.
Ha, bu da sarı.
hayır mavi.
Evet.
Mavi.
Peki bu?
Ne?
Bu turuncu.
Turuncu.
Peki bu?
Sarı.
Sarı. Bak bu döndü.
Bu?
Döndü bu.
Evet, turuncu. Bu? Pembe.
Pembe.
Bu? Bu?
Ne?
Kırmızı.
Kırmızı.
Şimdi düzeltelim boyalarımızı. Şimdi peki sen sayı sayabiliyor musun Gediz?
Ha?
Bize sayı sayar mısın?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1. Aferin Gediz'e, alkış yapın, alkış yapın, alkış yapın. Şimdi Rüzgar sende sıra. Önce renkleri sonra sayıları say. Hadi bakalım. Rüzgar.
Söyledim az önce.
Hayır, bütün renkleri saymanı istiyorum. Bak burada renkler. Say bakalım.
Bu benim.
Tam bu senin.
Bunu bileyim.
Hadi say renklerini.
Bileyim bunu.
Düzelt bu boyaları, saysın Rüzgar. Hadi Rüzgar. Şunları say bize.
Bileyim bunu.
Gediz de burada resmini tamamlasın. Değil mi Gediz? Ay dikkat et, düşme.
Çizildim.
Evi çok güzel yaptı Rüzgar. Turuncu bir ev. Ne kadar dikkatli boyuyor, bakar mısınız? Rüzgar hadi.
Bak şimdi çok güzel sana bir şey yap.
Şimdi kapısını boyuyor.
Şimdi şey yap, bize renkleri say.
Çok güzel bir şey.
Çok güzel bir şey.
Nil, ırmak.
Nil, ırmak.
Efendim?
Nil. Bak sana çok ırmak.
Evet,
Arkadaşlar
Sadece beyazdan.
efendim.
ablalarımız ikiz olduğu için
Tamam.
Bak.
bebeklerimiz isimlerini karıştırıyor.
Çok güzel bir şey çıktı. Ay.
Evet.
Oo, çok güzel olmuş Gediz. Rüzgar say renkleri.
Güzel bir şey çıktı.
Şunları say bize.
Ben de adamı dediğim.
Buraya sayıları yazdım, boyayabilirsin.
Ben de dediğim yıldız. Bak boyama yapıyorum.
Çok güzel yapıyorsun Gediz.
Bura, bu ne bura? Bura ne bura?
Işık o. Kameranın açık olduğunu söylüyor.
Kamanlarım.
<laughs> Rüzgar. Küseceğim ama bak sana, renkleri saymıyorsun. Ay, renkleri söylemiyorsun. Söyle hadi. Gediz söyledi, sen de söyle.
Rüzgar, hadi renkleri ve sayıları say.
Arkadaşlarımız bekliyor.
Söylemiyorum. Bak çok güzel yaptım.
Evet, baktık. Rüzgar çok odaklandı şu an, her şeyi turuncuya
Bu ne?
Oraya harfleri yazdım, buraya sayıları yazdım.
boyuyor. Rüzgar ağaç çizebiliyor, biliyor musunuz çocuklar?
Kapaya.
Masayı boyamıyoruz. Masayı boyamıyoruz çocuklar.
Ha, bu boyanmış.
Tam orayı temizleyeceğiz. Orayı temizleyeceğiz.
Ayaz ben boyama.
Ayaz mı geldi?
Ayaz kaldım.
Ayaz kim Gediz? Abi mi? <laughs> Ne oldu? Aa, hayır, hayır. Çok ayıp. Rüzgar gülüyor.
Ayaz diyorsun.
Yapıyor.
Aa. <laughs> Allah'tan gözükmedi. Rüzgar hala renkleri saymıyor. Aa! <laughs>
Ben bu adamları adamları. Yapmıyorum.
Turuncu boya.
Yapmayacağım.
Turuncuyu sarıyla boyayayım.
Gözüme yapıyorum.
Evet çocuklar.
Hayır, olmaz.
Onlar da durur.
Biz boyama yapmaya devam edeceğiz.
Bununla boyardım.
Şimdilik size bay bay diyeceğiz.
Bilmem. Ama boyamama bilmem.
Çünkü hiç takmıyorlar şu an sizi.
Bunu alırım bilmem. Dedi de dirayım.
Bizi de, beni de. Rüzgar bay bay yap arkadaşlara. Sonra bir daha açarız video.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Sen de bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar.